Sağlıklı beslenme listelerinde üst sıralarda yer alan tavuğa dikkat. Antibiyotik kullanılan tavuklar sizi sağlığınızdan edebilir. İddiaya göre daha çabuk büyümeleri için tavukların yemine ve suyuna antibiyotik katılıyor. Bu da insan vücudunda bakteri üretiyor. Antibiyotiğe karşı dirençli olan bakteriler kişi hastalandığı takdirde tedavi süresinin uzamasına neden oluyor.
Tavukta e, görsel olarak baktığımızda e, antibiyotik olup olmadığını anlamamız mümkün değil.
Peki bir tavuğun antibiyotikli olup olmadığı nasıl anlaşılır?
Bunun tek yöntemi var, laboratuvar analizleridir. Koruyucu olarak e, ve geliştirici olarak kullanılabiliyor. Aynı zamanda tedavi amaçlı da kullanılabiliyor. E, tabii bunları antibiyotik kullandığı takdirde a, e, antibiyotiğin yarılanma ömrüne, yani etten atılma süresine uyulması lazım. Çocuklar da çok seviyor tavuk etini, tavuğu. E, bunu yediği zaman eğer o antibiyotiğe karşı bir alerjisi varsa alerjik reaksiyonun görülebildiği gibi aynı zamanda e, bakterilere, e, bakteriler antibiyotiklere karşı direnç kazanıyorlar.
Tavuğun antibiyotikli olup olmadığının testi yaklaşık bir saat sürüyor.
Şu anda tavuğun belli bölgelerinden parçalar alacağız ve bunu laboratuvar ortamında analiz edeceğiz, değil mi?
Evet.
Ne yapıyoruz şu an? İşlem nedir burada?
Şimdi öncelikle tavuğun kas kısımlarından e, eşit olmak e, şartıyla belirli oranlarda örnek alacağız. Bunu homojen hale getirip e, ekstraksiyon kısmına geçeceğiz. E, homojen hale getirdiğimiz tavuğu e, analiz yapacağımız falcon tüplerine aldık. Hı hı. Burada tarttık. Burada ön hazırlık işlemlerimiz var. Belli e, solventlerimiz. Bunlarla ekstrakte edeceğiz. Çalkalayıcıya ve santrifüje koyup daha sonra cihaz aşamasına geçeceğiz. Hı hı. Bu ön hazırlık kısmı yaklaşık yarım saat sürecektir. Evet. Tek tek kontrol ettiğimizde evet, bu tavukta antibiyotik tespit edilemedi.
Uzmanlar vatandaşlara ambalajlı tavuk almalarını tavsiye ediyor.